Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta Mob Savaşları serisinin 20. bölümünü çekiyorum. Bu videoda ise 100 normal zombi, 100 çöl zombisi ve 100 boğulmuş zombi vs 100 normal iskelet, 100 wither iskeleti ve 100 serseri iskeleti yapacağım. Mob Savaşları serisinin videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada kanala abone olanların sayısı izleyenlerin sayısının çok çok altında. 5000 abone olduk, sıra 10.000 abonede. 5000 abone için de herkese teşekkürler. 2 saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız da sevinirim. Eğer siz de hangi mobları savaştırmamı istiyorsanız yorumlarda hangi mob kaçar tane olacak şekilde yazarsanız onları da çekmeye çalışacağım. Bu bölümde ise Adem Doğan adlı takipçinin istediği savaşı çekiyorum. Bu savaşta bütün zombiler ve bütün iskeletler savaşacak. Bakalım kim kazanacak. O zaman hazırsanız 300 zombi takımı vs 300 iskelet takımı savaşına geçelim. Videoyu burada durduruyorum. Aşağıdaki yorum kısmına iki tane yorum bırakacağım. Bunlardan biri zombi takımı, diğeri iskelet takımı olacak şekilde. Siz hangisinin kazanacağını düşünüyorsanız o yorumu beğenip altına yorum yapabilirsiniz. Bakalım kaç kişi doğru tahmin edebilecek. O zaman videoya devam edelim. Bu savaşı zombi takımı iskelet takımına karşı kazandı. İskeletler kendi arkadaşlarına da zarar verdiği için zombiler ezici bir üstünlükle yendi. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videonun başında da dediğim gibi bu seriyi çok beğendiyseniz ve hangi mobları kaçar tane savaştırmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için de videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.